İyi akşamlar dostlar. bir Nisan iki bin yirmi dört tarihine dokuz on geçe on sekiz geçe kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Hemen haberi okuyalım. Konu Ebebek Mağazacılık A Ş pay alım hakkında bildirime konu borsa şirketi Ebebek Mağazacılık arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman aslında keşke almayaydın dayı dedirtecek bir haber. Şimdi bakın yirmi yedi Mart iki bin yirmi üç ve yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihleri arasında Ebebek Mağazacılık A Ş payları ilgili olarak bir adet hisse kırk sekiz on altı ile kırk dokuz T L fiyat aralığından yüz yetmiş bin dört yüz altmış altı T L toplam nominal tutarı arkadaşlar. Bakın bu adet anlamına geliyor, onu söyleyeyim. Bunun karşısına sekiz milyon iki yüz doksan iki bin dört yüz seksen dokuz nokta elli sekiz T L karşılığı yüz yetmiş bin dört yüz altmış altı adet hisse alış işlemi tarafımca gerçekleştirilmiştir. Bu işlemle birlikte Mahmut Muhammed Topbaş ve çocukların Ebebek Mağazacılık A Ş sermayesinin payları yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört tarihi itibariyle yüzde on beş nokta seksen dokuza sınırına ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Diyen kim? Mahmut Muhammed Topbaş arkadaşlar. Daha önce yirmi beş milyon arkadaşlar hissesi vardı. yirmi beş milyon iki yüz kırk yedi bin lot. Şu anda yirmi beş milyon dört yüz on yedi bin lotu aldı arkadaşlar. Ama keşke almasaydın denilecek bir durum. Çünkü hisse arkadaşlar şu anda kırk yedi küsürlerde geziyor, onu da söyleyeyim. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.